Bu arada e, Fenerbahçe'nin son durumuna tabii bakacağız ama şimdi hemen gözüme çarptı Boupendza ile ilgili haberler. Yeri gelmişken konuşalım istersen bugün çünkü manşetlerde vardı. Boupendza Fenerbahçe'ye mi gelecek önümüzdeki sezon itibariyle? Bu tarz haberler çünkü bugün sıkça yazılmış, çizilmiş.
Fenerbahçe ile Hatay anlaşırsa,
Var mı böyle bir temas?
Fenerbahçe oyuncu da ikna ederse gelir.
Hı hı.
Peki geç kalınmış bir transfer mi? Ben öyle düşünüyorum.
Şöyle,
Çünkü o sene bu seneydi Fenerbahçe için. Yapılan transferler de bu senenin transferleriydi.
şöyle Fenerbahçe'nin Boupendza ilgisini şöyle düşünebilirsiniz. Mesela Sörloth Trabzonspor transfer olduğu zaman hiç kimse böyle bir performans beklemiyordu.
Aynen.
Hı, tabii ki.
Yani sezon başında Boupendza'yı golcü diye alsan, hayır hayır, işte olmadı devre arasında, onu anlatacağım.
Yok, devre arasında alabilirdin sen bunu.
Şimdi devre arasında Başakşehir, Trabzonspor, Galatasaray ve Fenerbahçe hı hı. Türkiye'den dört kulüpte Boupendza'yı istedi. Başakşehir'le Trabzonspor'un bu Hatayspor Onursal Başkanı'nın ifadesi beş buçuk milyon. Rakamları yanlış hatırlıyor olabilirim. Üstünden epey zaman geçti çünkü. Çok da fazla konuşuruz. Başakşehir ve Trabzonspor'un beş buçuk milyon. Galatasaray'ın altı milyon. Hı hı. Fenerbahçe'nin altı buçuk milyon euroluk. Tabii bu paraların nakit olduğunu söylemiyorum. İşte kısmi ödemeler şeklinde. Aynı dönemde Dinamo Kiev yanılmıyorsam dokuz milyon euro gibi bir rakam teklif ediyor. Olmadı.
Dinamo Kiev değil. Dinamo Kiev mi?
Dinamo,
Krasnodar mı?
Krasnodar.
hayır, Dinamo Kiev dokuz milyon teklif ediyor. Olmuyor. En son, bu son gelişme, o Krasnodar olayı en son olay sekiz milyon euro artı bir daha satsan yüzde yirmi.
sekiz buçuk.
Ama o açıklamayı yaptıklarında da görüşmeler e, ekranlara da yansıdı. E, oyuncuyla bir anlaşma olmadığı, oyuncunun Krasnodar'la anlaşmadığı söylenmişti ve sonrasında Boupendza imzaya yanaşmadı. Şimdi taban olarak belirledikleri rakamın sekiz buçuk milyon euro olduğunu söylediler. Fenerbahçe bu parayı verebilirse, bu arada e, Hatayspor oyuncu takası, efendim e, taksitli ödeme vesaire bunlara da çok yanaşmıyor. Para istiyorlar. Fenerbahçe bu rakama çıkabilir mi? Çıkar mı? E, o ayrı bir konu. Oyuncuyu ikna eder mi? Oyuncuyu ikna etmenin e, Hatay'la anlaşmaktan daha kolay olacağına inanıyorum. Bu arada ihtiyacı olan isim Boupendza mı? Bu başka bir soru işareti.
Bu arada Hatay'ın basın sözcüsü konuştu. Fenerbahçe çok iyi bir teklif yaptı ama ekledi Galatasaray'da alabilir dedi.
Yok, Galatasaray'ın e, transfer politikasında Boupendza yok. Galatasaray düşünmüyor Boupendza'yı.
Şu anda Muhammed'i almışsın.
Aynen.
Ya bir de ama ama ben şunu düşündüm bak şimdi Fenerbahçe'yi biz devre arasına girerken analiz ettiğimizde ben hep şunu söyledim.
Muhammed'in üstüne ki Muhammed'e de bir dört vereceksin.
Fenerbahçe'nin iyi bir santrafora ihtiyacı var. Golcüye ihtiyacı var. Çünkü Fenerbahçe tamam takım içerisinde e, bloklar arasında geçişlerde sıkıntı yaşıyor. Kopukluk yaşıyor. Ama en önemlisi Fenerbahçe'nin gole ihtiyacı var. Gol atacak futbolcuları yok.
Bak bir şey bir şey söyleyeyim sana.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii.
Mesut Özil'e baktığımızda Mesut Özil geldi. Şimdi biz Mesut'u çok konuşmamız lazımken Mesut Özil'in performansını, kötü performansını konuşuyoruz ki bana başladığında bence iyi performansla başlayan, daha sonra kötü olan, kötü olan bir Mesut Özil'le konuşuyoruz. Ben de şöyle düşünüyorum. Ee, iyi bir otobanım var. Hı hı. Pardon, iyi bir arabam var ama otobanın yok. O şekilde görüyorum.
Hı hı.
Mesut Özil'de iyi bir araba olarak görüyorum ama oynayacağı bir, yani takım ne kadar kötü olursa Mesut Özil de o takımın kötü oynayışına adapte olmuş gibi görüyorum ben.
Şu rakamları görme imkanımız var mı? Ee, Süper Lig puan durumuna bir bakar mısın?
Hangi rakamları?
En golcü takım Beşiktaş herhalde, elli altı gol.
Evet, elli altı golle.
Fenerbahçe'nin kaç golü var? Fenerbahçe'yi eleştiriyoruz biz. Bir görme imkanınız varsa.
Ama biz golcülerini eleştiriyoruz.
Hayır hayır bak şunu söylemeye çalışıyorum.
Golcülerini eleştirmek kadar doğal bir şey yok yani.
Tabii ki yok. Tabii ki yok. Şunu bak.
Çünkü o futbolcular hani sezon başında otuz gol bir atacak, on beş gol bir atacak dediğimiz futbolcular
Şimdi bak Slimani Fenerbahçe transfer olduğunda ben şu eleştiriyi yaptım. Slimani kariyerinin bir döneminde çok önemli bir performans ki Lizbon performansıyla yakalamış. Ondan sonra üç yıl neredeyse kayıpları oynamış. Fenerbahçe'ye gelmiş bir oyuncuydu. Ee, Premier Lig'de kayıptı. Hı hı. Ve Fenerbahçe hayal kırıklığına sebep oldu. Şimdi Samatta Genk performansıyla Premier Lig görmüş bir oyuncu. Son bir sene içinde attığı goller Premier Lig'deki performanslar yedi gol. Çok güzel başladı halbuki. Fenerbahçe'de ilk on bir çıktı, ilk maçta iki gol attı. Çok güzel başladı ama olmadı. Devamını getiremedi. Şimdi Samatta'yı, bu arada belinde ağırlığı sebebiyle takımdan ayrı çalışıyor. Samatta'yı denklemin dışına çıkartıyorsun.
Hı hı.
İkinci golcü olarak planladığın Cisse de yok ortalıkta.
Thiam diyor.
Thiam, Thiam aslında bu takıma ne olarak transfer olmuştur? Kasımpaşa'daki on iki gollük performansına işte Samatta'yı aldın, Cisse'yi aldın falan filan.
Beklenmiyordu değil mi performans?
Alternatif
Nöbetçi golcü.
Evet.
gibi.
Hı.
Bugün o Thiam takımın en skorer ismi.
Evet.
Bak.
Az golcüsü oldu diyebilir miyiz artık?
Atıyor yani, bir şekilde atıyor. Ha bu arada attığı, attığı gol sayısı öyle atla deve değil yani.
Atıyor, evet.
on golün üstüne çıkamadı henüz. Çok ciddi bir maç sayısı var ortada oynanan ve on golün üstüne çıkamadı. Buna rağmen işte Thiam'a sarılmış durumdasınız. Fenerbahçe'nin, ha bak şu olsaydı mesela e, talihsiz bir sakatlık olduğu için doğru performansı göremedik kendisine ama mesela Janssen, Vincent Janssen vardı. Janssen belki golcü olarak alınmasına rağmen o performans sergileyememişti de çok önemli bir etkinlik yapıyordu.
Hı hı.
Orada arkadaşlarına duvar pası oluyordu, rakip savunmayı çekiyordu.
Arkadaşlarına pozisyon hazırlıyordu. Şimdi bu adamları bu özellikleriyle de sayamıyoruz. Hani sahada var, gol atamıyor ama golleri hazırlıyor falan filan da diyemiyoruz.
Hı hı. Peki şimdi nasıl bir kurguyla sahaya çıkacak Erol Hoca? Onu soracağım tabii ki Mehmet Emin Uluç ve Serhan Türkiye. Bir Fenerbahçe'nin son durumuna bakalım sevgili izleyenler. Fenerbahçe son haftalarda yine tartışmaların odağında. Evindeki son iki maçını kaybetti Sarı Lacivertliler. E, Trabzonspor mücadelesiyle bir çıkış arıyorlar. Fenerbahçe'nin bu sezon gösterdiği performansa daha yakından bakalım, üzerine konuşacağız. Fenerbahçe'nin son durumunu ekranlarımıza taşıdık. Serhan, sözü sana vereyim. Sen kader maçı olarak mı düşünüyorsun bu maçı Erol Hoca için?
Evet. Ben ben e, hem Erol Hoca için hem de Fenerbahçe için çok önemli maç olduğunu düşünüyorum. Erol Hoca için de kader maçı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, yani çünkü Fenerbahçe'den beklentiler çok yüksek hı hı. ve bu beklentileri veremeyen bir teknik adam ve e, futbolcu topluluğu var. Bu açıdan baktığımızda Fenerbahçe için olmazsa olmaz gereken maç, puan kazanması lazım gereken maç. Diğer tarafta da üst üste performansı artan, iyi işler yapan bir Trabzonspor var. Abdullah Hoca'nın e, istediği e, e, fikrinde olan futbol anlayışını ortaya koyan bir Trabzonspor var. Bakasetas'ın geldikten sonra iyi işler yapıp e, oyuna ve futbola katkı yapan bir futbolcu özelliği göstererek Trabzonspor'a puanları kazandıran bir özelliği var.
Hı hı.
Nwakaeme bence bu maçı bekliyor. Bu maçta e, bir çıkış yakalamak istiyor. E, Fenerbahçe diriliş mücadelesi vermek istiyor. Trabzonspor'da şampiyonluğu adım adım gitmek istiyor. O açıdan baktığımızda çok kilit ve çok önemli, reytingi çok yüksek bir maç olacağını düşünüyorum ben.
Nasıl bir taktikle sahaya çıkacak Erol Bulut? Farklılık bekliyor musun Mehmet?
Yok, beklemiyorum. Önce şunu söyleyeyim. Bütün takımlar devre arasında oyuncular aldılar. Trabzon'da Bakasetas atıyor.
Hı hı.
İşte Galatasaray'da Onyekuru attı, Muhammed atıyor.
Hı hı.
Beşiktaş'ta Cenk attı. Fenerbahçe'de kim attı?
Osayi mı?
Yok, kimse atmadı.
Atamadı işte. <laughs>
Kimse atmadı. Ee, en iyi e, transfer Szalai gibi görünüyor.
Bence ikisi de muhteşem transferlerdi. Ama yine de bir golcüye ihtiyacı vardı. Ben hep aynı şeyi söylüyorum ama söyleyecek bir şey yok.
Yok yok, yani transferleri bir şey söylemiyorum. Bu Fenerbahçe'nin atamamasından bahsediyoruz ya, o konuda bir çözüm oluşmadı henüz.
O da çok ne kadar kötü bir şey biliyor musun Mehmet? Yani öyle bir takım oluşturuyorsun ki herkesin istediği futbolcuları alıyorsun.
Evet.
Ee, bütün yıldız futbolcuları alıyorsun. Rakip takımların istediği, e, gidemeyeceği futbolcuların hepsini alıyorsun. Ama baktığın zaman oynayan oy, oynanan oyundan kimse memnun kalmıyor.